Sülforafan, brokoli filizi başta olmak üzere turpgillerde bulunan, bilimsel olarak en çok araştırılan bileşiklerden biridir. Bitki dokusu hasar gördüğünde aktif hale gelir ve vücudun detoksifikasyon yollarını, yani hücresel temizlik mekanizmalarını güçlü bir şekilde aktive eder. Glukorafanin, brokoli ve karnabaharda bulunan sülforafanın öncül halidir. Bitki çiğnendiğinde veya kesildiğinde mirosinaz enzimiyle birleşerek aktif sülforafana dönüşür. Bir diğer deyişle sülforafanın depo edilmiş stabil formudur. Allisin, sarımsağa o keskin kokusunu veren ve ana etken maddesi olan bileşiktir. Sadece sarımsak ezildiğinde veya doğrandığında oluşur. Güçlü doğal antimikrobiyal, yani bakteri ve mantar karşıtı özellikleriyle bilinir ve kalp sağlığını desteklemeye yardımcı olur. Aliin, bütün ezilmemiş taze sarımsağın içinde bulunan kükürtlü bir bileşiktir. Allisinin öncül halidir. Sarımsak dişleri hasar gördüğünde alliinaz enzimiyle temas eder ve bu reaksiyon sonucu güçlü allisini oluşturur. Indol-3-Karbinol, lahana, karnabahar ve Brüksel lahanası gibi turpgillerde bulunur. Vücuttaki hormon dengesinin, özellikle de östrojen metabolizmasının sağlıklı işlemesine yardımcı olmasıyla bilinir. Hücresel sağlığı destekler. Alil izotiyosiyanat, AITC, hardal, wasabi ve yaban turpuna o keskin, yakıcı acı tadı veren aktif bileşiktir. Bitki hasar gördüğünde serbest kalır ve güçlü bir savunma mekanizması olarak çalışır. Anti-enflamatuar özellikler gösterir. Sinigrin, hardal tohumu ve Brüksel lahanasında bulunan öncül bileşiktir. Bu bitkiler ezildiğinde enzimler tarafından parçalanarak acı tattan sorumlu olan alil izotiyosiyanata AITG dönüşür. AITC'nin depo formudur. Erusin, rokaya o karakteristik biberimsi, hafif keskin tadını veren kükürtlü bileşiktir. Sülforafana benzer şekilde antioksidan yolları destekler ve vücudun savunma mekanizmalarına katkıda bulunarak hücresel koruma sağlar. Glukonasturtin, su teresine o belirgin, keskin ve baharatlı tadını veren ana bileşiktir. Bitki çiğnendiğinde vücudun detoks yollarını destekleyen güçlü bir izotiyosiyanata dönüşür. Glukotropayolin, kapari ve latin çiçeği, Tropaeolum majus bitkilerinde bulunur. Bu bitkilere keskin, hardal benzeri bir tat verir. Çiğnendiğinde sülforafana benzer şekilde antioksidan ve hücresel savunma mekanizmalarını destekleyen bileşiklere dönüşür.